Herkese merhaba. Geldik 2021 yılının sonuna. 13-19 Aralık haftasından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi 13-19 Aralık haftasını aslında sakin bir hafta. Neye göre sakin bir hafta? Çünkü arkamızda tutulmaları bıraktık. Merkür ile Neptün'ün arasındaki kare açı zihnimizi, aklımızı karıştırmış. Bazı konularda böyle dağınık, düşüncelerimizde sabit kalamama, her şeye böyle inanma, böyle sanki hayaller aleminde olmak gibi bir durum yaşattı. Bunun etkileri hafif hafif biraz böyle hipnoz etkisi gibi. Buldum, hipnoz etkisi gibi. Bunun etkileri geride kaldı. Şimdi 13-19 Aralık haftasında biz neye hazırlanıyoruz? İyimser, neşeli ve aşırı sorumluluk almamız gerektiğini hissettiğimiz bir haftaya hazırlanıyoruz. Ben 13-19 Aralık haftası öncesi lütfen hatta 18'ini bile bulmasın, kişisel bakım, güzellik, estetik, alışveriş bile dahil olabilir buna. Bunların hepsini 29 Ocak 2022'ye kadar tamamlanmasını tavsiye ederim. Çünkü 19 Aralık'ta artık Venüs Retro'ya giriyor ve aslında biz bunu 17-18 Aralık gibi hissediyor olacağız. İlişkiler boyutuna geleceğim ama ilk etapta söylemek bunu istedim. Zor bir hafta değil 13-19 Aralık haftası. Fakat Venüs ve Plüton'un 25 derecede özellikle pazartesi günü bir kavuşumu var. Ve ardından da retroya geçecek olmuş olması bize bir nevi kendimizde bir güncelleme, kendimize bakış açımızla ilgili farklı bir bakış açısından bakma ile ilgili fırsatlar ve Plüton'un da devrede olmasından kaynaklanan bir dayatma oluyor. Çünkü Venüs her ne kadar iyimser, biraz daha böyle içerisinde minik minik şansı anlatıyor olsa da işin içinde en nihayetinde bir Plüto var. Plüto dönüşüm demek. Plüto bugüne kadar biriktirdiğimiz tüm olumsuz anılarla ilgili bir direnç ve sürekli ondan referans alarak ilerleme demek. Bu doğru mu tartışılır. Ve biriktirdiklerimiz aslında bizim kendimize yarattığımız zorlukları da anlatıyor demek. İşte her ikisinin etkisi bu tıkanmış, akmayan, bizim önümüzde engel olan her şeyi bir temizlik niteliğinde olacak. Yani ya biz buradan atlamayı, çıkmayı, kendi bireysel sorumluluklarımızı almayı öğreneceğiz Ya da bir takım yıkım, kayıplarla ilgili durumlara bizi tabi tutacak. Şimdi bugüne kadar kimden sevgi beklediysek, kime çok fazla yatırım yaptıysak hem sevgi hem manevi hem maddi, bunları bir gözden geçirelim. Bugüne kadar karşılığı gelmiyorsa bundan sonra da gelmeyecek demektir. O yüzden biz hazır Venüs Oğlak Burcu'nda retroya girer iken kendimizin bireysel sorumluluğunu, kendimizle ilgili tüm yatırımı yapmayı tavsiye ederim. Zaman olabilir, sevgi olabilir, şefkat olabilir, bir takım değerlerimize kendimiz için sahip çıkmak olabilir. Çünkü bizim hepimizin sahip olduğu değerler var ama bu değerleri birileri için kaybettikçe, ödün verdikçe hayatımızda hem stresi hem hastalıkları davet ediyoruz ve bu anlamda aslında olan gene bize oluyor. Artık bize bir şey olmasın. Yani olumsuz bir süreci var ama ben hep her zaman olumluya çevirme ve bunu anlama taraftarı olduğum için elimden geldiğince de anlatmaya çalışıyorum. Her şey değişiyor aslında. Tüm para piyasası, ilişkiler, ekonomi, tüm bu anlamda aslında aralığın son haftası hızlandırılmış bir hafta olacak ve 13-19 haftası da tüm tamamlanmamış işlerimizi tamamlamak adına da bir fırsat niteliğinde olacak. Şimdi yılın son Uranüs ve Satürn karesi var. Bu üçüncüsü. Aslında bu da hayatımızda bir takım kısıtlanmaları, kısıtlamaları ve bu tüm yıl boyunca nerede zorlandıysak, nerede sıkıştıysak, kim kısıtladıysa, kendimizi kendimiz mi kısıtladık, ne yaptıysak işte buralarda bir dönüşümü de anlatıyor bize. O yüzden aslında bu hafta itibarıyla hem kişisel bakımımız, acil bir operasyon, yani bunun içerisine estetik ve benzeri operasyonları katıyorum. Herhangi bir elektrik, elektronik alışveriş gibi konuları ötelemek gerekiyor. İlişki anlamında işte bu hafta ve sonraki 29 Ocak'a kadarki olacak olan günlerde kapımızı bir aşk çalarsa hemen cevap vermeli miyiz? Bence hayır. Biraz beklemek, biraz böyle ilk önce dostluk kurmak, biraz böyle arkadaşlığı pekiştirmek, adını koymamak daha iyi olur. Venüs Retrosu'nda gelen retroda gider. Bunun dışında önemli dikkat etmemiz gereken günlerden bir tanesi aslında pazar günü. Merkür ve Kiron'un bir kavuşumu var. Bu da dilimize, sözlerimize dikkat etmemiz gerektiğini, kendimizi bile eleştirmeye açık ve yaralayıcı olabileceğimizi, özellikle ev içerisinde, özellikle hafta sonu aile büyüklerimizle bir takım fikirsel tartışmalara girme ihtimallerimizin açık olduğunu da söylüyor.
Toparlayacak olursak aslında sakin, böyle yavaş yavaş enerjilerin aktığı, Mars'ın pazartesi günü 24 Ocak'a kadar Yay burcuna geçeceği, Merkür'ün 2 Ocak'a kadar Oğlak burcuna geçeceği bir haftada dikkat etmemiz gereken aslında önemli şey kimin, neyin, nasıl sorumluluklarını alıyoruz, kimler için biz ne veriyoruz, kimlere evet derken kendimize hayır diyoruz, harekete nasıl geçiyoruz? Bu haftanın özeti bu. Hepimize kolay gelsin. Görüşürüz.